Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Vestel 82 ekran LCD bir televizyonumuz var. Televizyonumuzu incelediğimiz zaman arka aydınlatmanın olduğunu görüyoruz. Kumandadan
Healed today. Yet people are being
sesimizi açtığımız zaman aynı zamanda sesin de olduğunu duyabiliyoruz. Televizyonumuzun arızası arka aydınlatmamız var, ses var ama ekran görüntüsü yok. Öncelikle buradaki arızanın panel arızası olduğunu görebiliyoruz. Panelimizi açıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Televizyonumuzun arızasına baktığımız zaman 220 volt enerjimizi veriyoruz. 220 volt enerjimizi verdikten sonra standby ışığımız yanıyor ama ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Bu noktada besleme kartımız ve bu noktada da anakartı görüyorsunuz. İlk yapmamız gerekli olan kartların üzerinde göz kontrolü yapmamız gerekiyor. Yanan, kararan ya da şişen bir kondansatörümüz var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Anakartımızın üzerine detaylı olarak incelediğimiz zaman hemen şu noktada, giriş noktasında şu noktada şişen bir adet kondansatörümüzün olduğunu görebiliyoruz. Yakından baktığımız zaman diğer kondansatörlerden farklı olarak tepesinin şiştiğini görebiliyoruz. İlk yapmamız gerekli olan besleme hattından çıkış voltajlarının kontrol edilmesi gerekiyor. Bu noktadan gördüğünüz gibi 24 volt invertör çıkış besleme hattı. Bu noktadan bizim anakartımıza giden 2 adet besleme hattı görüyorsunuz. Bu noktadaki besleme hattında 3.3 volt ve 5 voltumuz var. Bu noktada da bizim 33 volt ve 12 volt hattımız var arkadaşlar. Ve bu noktadan ben bakın şuradaki soketi çıkarttığım zaman ve ekrana giden LVDC kablosunu çıkarttığım zaman çıkış hattını ölçtüğümde tüm voltajları görebiliyorum arkadaşlar. Buradaki giden kablomuzu taktığımız anda 12 volt ve 12 volt ve 5 volt hattında çökme oluyor. Önemli bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bana birçok videomda soruyorsunuz devre şeması okumayla ilgili. Buradaki televizyonun hem anakart hem de besleme kartının devre şemasını çıkarttım arkadaşlar. Bunların detaylı olarak anlatımını yapmak çok zor arkadaşlar. Ben de tamir videoları yapmadan önce gördüğünüz gibi elimde bir adet kağıt görüyorsunuz. Bunun çalışmasını yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi besleme yazmışım arkadaşlar. Besleme çıkış soketleri üzerinde gerekli olan voltaj kontrollerini yaptım. Burada var olanları yuvarlak içerisine aldım. Olmayanları da Bu noktada belirttim. Benim için önemli olan hangi noktalarda hangi voltajı görmem gerektiğini böylece not alıyorum. Anakart noktasına geldiğimiz zaman bakın anakart noktasında gerekli olan hangi voltajları hangi noktalarda görmem gerektiğini böyle kendime not alıyorum arkadaşlar. Aslında ben daha önceden tamir yapmadan önce çalışıyorum. Bu şekilde notlar alıyorum ve bunu daha sonradan ölçüm yaparak arıza tespitini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu niçin gösteriyorum? Bana birçok videomda devre şeması ile ilgili anlatım yapmamı istiyorsunuz. Devre şemasının anlatımını yapmak çok zor arkadaşlar. Burada tek tek hangi noktalara bakmanız gerektiğini bunu zamanla kendiniz kavruyorsunuz. Yani bu bir tecrübe işidir arkadaşlar. Öncelikle benim başladığım nokta besleme hattının hemen çıkış noktasını anakart üzerinden söküyorum. Ve bu noktalarda istenilen voltajlar var mı? Hangi soketi söktüğüm zaman voltajlarda çökme olmadığını görüyorum. O zaman oradaki ilgili soket üzerinden gerekli olan voltaj araştırmasını yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi izlemek istediğim yolu ise şu. Hemen zaten anakart üzerinde bana bir ipucu vermiş arkadaşlar şu noktada. Öncelikle buradaki kondansatörü söküp tekrar voltaj işlemi yapmak istiyorum. Anakartımızın hemen giriş kısmında şişen kondansatörümüzün değişimini yapıp gerekli voltaj kontrollerini yapabiliriz. Anakartlar üzerinde ölçüm yaparken ezbere yapılmaz. Yani her anakartın bir ölçüm tekniği vardır. Burada size anakartlar üzerinde ipucu verirler. Bakın mesela bu noktaya baktığınız zaman hemen bu noktada 1V8 dediği standby voltajı. Yani sizin buradaki voltaj regülatörün tepesine dokunduğunuz zaman 1.8 volt görmeniz gerekiyor. Buradaki voltaj regülatörün ayağına değdiğiniz zaman 3.3 volt standby voltajınızın olması gerekiyor. Bakın anakartın bu noktasında 5 volt standby olması gerekiyormuş. Yani şuraya dokunduğunuz zaman 5 voltu görmeniz gerekiyor. Ve bu noktaya dokunduğunuzda 1.8 volt olması gerekiyor. Çünkü buradaki çiplerin çalışabilmesi için 1.2 volt ve 1.8 voltlara ihtiyaç var arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi bu tarz arıza bulma, voltaj ölçümleri tamamen zamanla olan, ezbere olmayan yani tecrübe işi işler arkadaşlar. Buradaki voltaj ölçümlerinin tecrübesi zamanla oluşuyor. Yani her anakartın çalışma prensibi birbirine benziyor fakat ölçüm noktaları farklıdır. Yine bakın yine anakart üzerinde bize ipucular veriyor. Bu noktada bakın bu direncin ucunda 5 volt görmemiz gerekiyormuş. Buradaki dirençte de 3.3 volt görmemiz gerekiyormuş. Buradaki direncin hemen ucunda 33 volt görmemiz gerekiyormuş. Niçin? Buradaki tuner çalışabilmesi için 33 volta ihtiyaç var. Hemen buradaki diyotun ucunda 8 volt görmem gerekiyormuş. Hemen bu noktada voltaj regülatörüm var. Voltaj regülatörümün ayağında 12 volt görmem gerekiyormuş.
Buradaki anakart bize birçok voltajın hangi noktada ölçülebileceğini bize göstermiş arkadaşlar. Bazen şemaya da ihtiyaç duymayabilirsiniz. Ben buradaki kondansatör değişimini yaptıktan sonra gerekli voltaj ölçümlerini yaptım. Anakart üzerinde buradaki istenilen noktaların ölçümünü yaptığımda tüm voltajların olduğunu gördüm arkadaşlar. Bunu uzun uzun anlatmak istemiyorum. Bu sefer videolar çok uzuyor ve amacından uzaklaşıyor arkadaşlar. Sadece bunları size ipucu olarak ve hatırlatma olsun diye söylüyorum. Siz de bu noktalara, yani anakart üzerindeki referans noktalarına bakmanız gerekiyor. Örneğin buradaki voltaj yoksa niçin bu voltaj yok? Bu kez şema üzerine gidip buradaki 5 volt hattının üzerindeki tüm malzemeleri kontrol etmeniz gerekiyor. Anakartımızın hemen girişindeki bu noktada görmüş olduğunuz şişen kondansatörün değişimini yaptık. Ve bu noktada da Tcon kartı var. Buradaki Tcon kartı panel bağlantısı için gerekli olan LVDC sinyallerini gönderen buradaki LVDC kart da deniyor arkadaşlar. Buna Tcon kart da deniyor. Buradaki karta ulaşabilmek için buradaki anakartı ve besleme kartını söktüm. Ve bunun içerisindeki bu noktada bulunan bizim metal parçamızı çıkarıp buradaki Tcon kartına ulaştık. Elimde görmüş olduğunuz metal kasa hemen televizyonumuzun arka kısmında arkadaşlar. Bu noktada görmüş olduğunuz besleme ve anakartımız burada görmüş olduğunuz metal kasa üzerine takılı. Alttaki Tcon kartına ulaşabilmek için bu noktadaki metal kasanın sökülmesi gerekiyor. Kablomuzu taktık. 200 volt DC voltaj kademesini aldım. Bu noktadan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, kumandadan açma tuşuna bastık. Bu noktada 24 volt olması gerekiyor. Evet, bu noktada 24 volt invertör voltajımız var. Bu noktada 24 volt olması gerekiyor. Evet, 24 voltumuz var. Bu noktada bizim 3.3 voltumuz var arkadaşlar. Bu noktada 2.4 voltumuz var. Ölçü aletimizle ilgili sıkıntımız var. Şöyle ben size söyleyeyim. 2.4 voltumuz var. Voltajlara takılmayın arkadaşlar. Bunları söylerim. Ölçü aletimle ilgili sıkıntım var. Bizim bu noktadan anakarttan gelen bizim bu noktada backlight dediğimiz arka aydınlatma voltajımız, on off voltajımız ve gerekli olan dim dediğimiz yine dimmer voltajlarımız buradan anakarttan bizim besleme hattına geliyor. Bildiğiniz gibi standby tuşuna bastıktan sonra gerekli olan voltaj besleme hattına geliyor. Yani standby dediğimiz on off voltajı geliyor ve besleme hattı istenilen voltajları üretmeye başlıyor. Ve bu noktada Bu noktada 4.9 voltumuz var. Yani 5 voltumuz. Bu noktada 3.3 voltumuz var. Bu noktada 3.3 voltumuz var. Bu noktada 4.8 dediğimiz 5 voltumuz var. Ve 12 voltumuzun da olması gerekiyor. Ona da bakalım. Evet, bakın burada 11.4 yani 12 voltumuz var. Hemen yanında 34 voltumuz var arkadaşlar. Bunları niçin ölçüyorum? Besleme hattı şu an için istenilen tüm voltajları üretiyor. Hemen anakarttan besleme hattına giden bakın bu noktada 3.3 voltumuz var. Yine on-off voltajı dediğimiz bakın bu noktada 3.3 voltumuz var. Hemen şu noktada 2.5 volt on-off voltajımız var. Burada görmüş olduğumuz anakart ve besleme hattında tüm voltajlarımız şu an için stabil olarak çıkıyor. Kondansatörümüzün değişimini yaptık. Arka aydınlatma için buradaki LVDS kablomuzu taktık. Ama şu an için yine ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Bu noktadan sonra bizim bu noktada görmüş olduğumuz Tcon kart üzerindeki gerekli voltajların ölçülmesi gerekiyor. Buradaki siyah probumu gördüğünüz gibi şase kısmı dediğimiz siyah noktaya taktık. Bu noktada bizim arka aydınlatmamızın olduğunu görebiliyoruz. Bakın şu noktada. Şimdi bizim bu noktada istenilen voltajların olup olmadığını size göstereyim arkadaşlar. Bakın bu noktada bizim giriş voltajımız. Evet, baktığımızda yaklaşık 12 voltumuz var. Ben gerekli kontrolleri yaptım. Sadece size göstermek için arkadaşlar. Şimdi bu noktada ne bakmamız gerekiyor? Öncelikle onları söyleyeyim. Bakın hemen şu noktada bizim 3.3 voltumuz var. Bakın bu noktada bizim 3.3 voltumuz var. Bu var. Hemen burada VDD dediğimiz bizim sinyalimiz. Evet, 3.3 voltumuz var. Hemen bizim bu noktada VGH dediğimiz yaklaşık 20 voltumuz var. Burada AVDD dediğimiz yaklaşık 15 voltumuz var. Şu noktada bizim hemen şu noktada bizim 1.2 volt olması gerekiyor. Evet, bu noktada bizim 1.2 voltumuz var. Bakın 1.1.
1.1, 1.2 volt. Buradaki 1.2 volt bizim buradaki işlemcimizin çalışabilmesi için gerekli olan voltaj arkadaşlar. Yani ben bunun üzerindeki tüm voltajların ölçümünü yaptığım zaman Tcon kartında tüm voltajlarımız stabil arkadaşlar. Bana sorduğunuz zaman hangi voltajları ölçmemiz gerekiyor? Öncelikle VGH, VGL, VDD, AVDD, VCOM ve benzeri voltajları ölçmeniz gerekiyor. Buradaki voltajları ölçtükten sonra bu voltajlar varsa buradaki bizim çip dediğimiz yani kontrol kartımız arızalıdır arkadaşlar. Ve buradaki kontrol kartı dediğimiz buradaki çipin değişmesi gerekiyor. Ben buradaki kontrol çipini bulamayacağım için arkadaşlar ve bunun değişim işlemi zor olduğu için buradaki Tcon kartın tekrar siparişini verip testini tekrar yapmak istiyorum. Arızalı olarak düşündüğüm burada görmüş olduğumuz Tcon kartın siparişini verdim. Kart siparişi verirken bu noktada görmüş olduğunuz seri numarasından siparişi vermeniz gerekiyor. Ve kartı alırken de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada versiyon 00 yazıyorsa buradaki versiyonun uygun olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa televizyona uyumlu olmayabilir. Ve görmüş olduğunuz bizim Tcon kartın siparişini verdim. Bunun değişimini yapıp bakalım ekran görüntümüz gelecek mi? Tcon kartımızın değişimini yaptık. Ve burada standby ışığını görüyorsunuz. Hemen komut verdik. Şu an televizyonumuzun açılıp açılmadığını kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an için televizyonumuza sinyal geldi arkadaşlar. Ama yine bir sıkıntımız daha oluştu. Söylediğim gibi ilk anda televizyon çalıştığında bunun bir panel arızası olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Şu an sadece ekran görüntüsü geldi. Biraz sonra detaylı olarak ekran görüntüsüne baktığımız zaman ekran görüntüsünün double image dediğimiz yani çift görüntü olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Televizyon ekranımızın son halini görelim. Çok fazla kaldıramıyorum çünkü üzerinde görmüş olduğunuz gibi kartlar gelişi güzel duruyor arkadaşlar. Yani kısa devre yapmamak için. Hemen şöyle kontrol ettiğimiz zaman bakın ekran görüntüsü geldi. Ama şu an için hem saatimiz hem de sinyal yok. Çift gözüküyor. Yani dediğim gibi double image dediğimiz çift görüntü arızası var televizyonda. Bu nedenle televizyonu kapatamıyorum. Bir sonraki videoda tekrar bu arızanın ne olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gerekli olan voltaj kontrollerini yaptık ve Tcon kart üzerindeki voltaj kontrollerini yaptıktan sonra Tcon kart değişimini yaptık ve ekran görüntümüz geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.